Hah, aynen yeni video atmış.
Now allow me to reintroduce myself. They call me J-O-N to the easy E-N. Know that we undefeated. Y'all are beneath them speeches trying to air a grievance. But his lines are overhead. Better check the air for clearance. Call the tower. This is our clear.
Lan oğlum. Adamlar gemiyle gidiyor. Alo.
Oy. Güzelmiş.
Oğlum alan küçücük, 11 kişi var. Biz alışık değiliz bunlara ha. Gerçi bende 4 kill var, o yüzden olabilir. Gördüm kanka, buradan geliyor. Buggy öldü.
<laughs> Oğlum böyle bir bal olamaz ya.
Şunu bir kliplerseniz çok sevinirim.
Yanlışlıkla vurdum.
Aynen. Ne diyor? Geliyor. Geldi.
Groza alıyorum.
Oha, şuradan araba geçiyor, orada kim vuracak acaba? Bak sağdan araba
Araba geliyor. Motor daha doğrusu.
motormuş. Yok artık. O ne lan? Helal. Güzel valla.
İnanılmaz bir gerçekten
Ben vursam çıkarım direkt, quit atarım. Oo aslanım benim, helal sana. Bu da bizim ekipten. Cihan. En eskilerde.
Yok, tasma var ya.
Bu da sizden. Ha?
Aha bak karşıda karşıda
geliyor geliyor aynen. Dümdüz geliyor abi buraya.
O var ya bak.
Ay!
Helal. Adam oyuncu be. Oha, diğeri de çat gitti.
Ne?
Ya ne? Bu ne ya? Bu kadar basit.
Lan yanlışlıkla diğerini mi vurdu?
Kanka bayağı vurdum. Kovalayalım. Gel gel. Baydım bir.
Helal sana. Basıyorum üzerine.
Oh, helal.
Of be.
Çok tatlı değil mi ya? Vallahi kankacığım enteresan bir kilo.
Ya hem motorları. Motor geldi bu arada.
Helal. Güzeldi.
Pardon. Pardon.
Güzel.
Aha, görev yapan kunduzlar.
Satar nasılsın?
Sağ ol.
Ve
Sağ ol.
Bir sana.
Helal.
Ona da vurdu.
Ne diyorsun? Kapat. Çık çık, kapat oyunu, kapat.
Ulan niye çıkmadın?
Nerede o?
Bak gene bayıldım.
Bu kim ya?
Tanımıyorum ya.
Sağlam sıkıyor ya.
Şaka yapıyorsun.
Seyit yayını aç, yayını aç. Acil yayını aç.
TCL FBI. Bu bizim Sena değil mi ya? Sena'nın eski ismi değil mi? Aynen. Bizim Sena.
Sen miydin bizi sıkan eşeğimin sıpası?
Nerede adam?
Yukarıda adam gidiyor. 3, 2, 1.
Ne yaptı lan o?
Kanka hesapladı.
Yukarıda adam gidiyor. 3, 2, 1.
Merdiveni hesapladı.
Evet abi güzelmiş.
Diğeri nerede?
Yatmıyorlardır ya. Ayıp denen bir şey var bence. Evet, yatmıyorlar. Aşağıdan gidiyor.
Bunu izlemiştim.
What? Ne?
Sen o adamı havada zıplayarak
Havada
Overhead, better check the air for clearance. Call the tower. This
Dur ben şunları.
Bunu da izlemiştim. <laughs> Maşallah hocam maşallah.
Adını
Bu arada o benim abim biliyorsun değil mi? Ersin benim abim olduğunu biliyorsun değil mi? Ha, tamam.
Ne yaptın abi? Bu arada kayıt aldım ben.
Ne oluyor lan? Benim kafam acıdı.
Alive one more time. This is forever. Remember the legend.
Evet, sen onu öldürmedin mi?
Biraz az benim. Dikkatli olmamız lazım.
Mito bizim bir teker vardı ya, artık yok.
Fark et.
Oy, ne yaptım öyle?
Ne yaptın lan?
Quick scope headshot ama 3 level kaskı vardı bir şurada.
Abi quick mi attı?
Scope teker vardı ya, artık yok.
Fark et.
Oy, ne yaptım öyle?
Aynen, quick atmış.
Ne yaptın lan?
Quick scope headshot ama 3 level kaskı vardı bir şurada.
Araçla yan haritaya mı geçti? Bir portal mı açıldı? Solucan deliğine mi girdi? Hatta belki kara delik. Ama kara delik olsa fark ederdik. Lan.
O nasıl M24 lan? Aa, o nasıl dürbündü ki öyle?
Efsane vurdu.
Scope'u neden öyle?
Kanka şey silahın renginden öyle.
Allah Allah. Biz fakiriz, nereden bileceğiz?
Efsane vurdu. Çok güzel vuruştu be. Sonunda televizyona çıkmalık bir vuruş yakaladım arkadaşlar.
You know I've been waiting so patiently. This is my legacy.
Kardeşim gidiyorum valla.
Ne? Zehir mi? Bizim zehir. Kim vurdu bunu?
Nereden vurdu lan onu?
Kardeşim gidiyorum valla.
Oha.
Ne? Zehir mi? Bizim zehir.
Yanlışlıkla vurdu sanki.
Kim vurdu bunu?
Vuruyor.
Dur dur.
Ulan
Lan bizim zehir lan bu.
Baksana duvar arkası ölmüş adam.
O Ozan açmış yine ya.
Tribünümüz yok abi o şekilde.
Otlardan geliyor ya. Otlardan denk geliyor.
Çatıdaki şurada abi.
Biliyorum.
Öbürü de balkon.
Evet.
Düşürdüm abi, yürü.
Güzel.
Ya işte öyle Red Dot'la düşürürüz.
Balkonda içeri girdi.
Da araba var.
O araba patlak abi.
Gidiyor gidiyor bak şurada.
Benim yanımızda hiç abi ya.
Oo bayağı iyi.
Arabaya mı vurdun?
Abi!
Sen ciddi misin?
Yemin ediyorum.
İzlemem lazım şu an oyunu.
Abi! Mermi 2,5 milyon gidene gider baba.
Really, I never been better. Legacy.
Ben niye görmüyorum? Hani?
Şuradaki geçti, sola geçti şuradan.
Ha o gidiyor gidiyor. Gidiyor bak burada.
Abi ne yaptın?
Oğlum şu an ben şok ha. Vallahi sabahtan beri bak.
Şimdi gelenlerimiz var. Evet, yine misafirlerimiz var.
Oha.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Ne yaptım ben? Ne yaptım lan? Ah, ay! Oynuyorum galiba ben bu oyunu.
Baygın abi.
Sağ baygın mı? Tamam. Bin bin. Oo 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 hey.
Evet abi.
O neydi abi?
Çok ince.
They call me J.O. N to the E Z E.
Sen mi vurdun bunu?
Ha. Quick.
Forever.
Evet kardeşim.
Araba.
Bir tane var.
Bayağı iyi oldu.
İnanmak başarmanın yarısı derler arkadaşlar.
Türk ekibi ve TGF karşılaşması izlesene. Tamam olur, izleriz.
Bu nasıl? Nereden anladın?
Söyleyeyim kanka. Hile ya.
Onu vur ama mesela çatıdakinin buraya kadar sürünmesi lazım.
Benim yanımdaki Satı arkadaşlar. Satı'nın pitulu falan var. TikTok'ta belki denk gelmişsinizdir. Şu an. Evet.
Ay! O ne?
Köpeğine şapka mapka takıyor. Baston veriyor eline.
Çabuk klip al. Çabuk klip al. O
Motor ne yapan ya? Hayaller hayatlar. Ya! Motor kaldı orada. Çıkartırım. Aha.
Helal. Pink 55 Samsunlu. Dayı seni yerim. Ben de seni yerim.
Kardeşim ben de.
Burada ben de var. Aynen bak ben de varım.
Oh! Hızlı gidiyor abi.
Aynen. Oh! Bugün vuracağım ya.
Ha bu arbelet vuruşu efsane ya.
Oo, bayağı iyi. Bayağı güzel gitti.
Kaçıyorlar galiba. Aynen. Televizyona çıkıyor muyuz?
Hadi. Oy.
Hoppa!
O ne lan?
Yes! Ana haber bülteni.
Harbi felaket vurdu ya. Bak.
Geliyor geliyor.
Gelmiyor da sola doğru gidiyor.
Orada duracak mı?
Yok gidiyor.
Devam edelim, devam edelim.
Bir takla at abi. Oh! Oh!
Evet,
Ben oyunu bıraktım beyler.
O ne lan? Bu şansı zaten de bütün vuruşlar geneli. Ama güzel yani, bayağı iyi denk getirmiş.
Salih Uysal hatırladım ben bu çocuğu.
Şimdi şans dememin sebebi de arkadaşlar şöyle. Mesela bazı vuruşlar var isteyerek atabiliyorsun. Bazı vuruşlar var her istediğinde atamıyorsun. Bu şans oluyor, tamam mı?